Görmezdin, Zeynep Değerli. Vakit öldürürken kadim şehrin karanlığını çoktan, bir kuştum feragat edip güllerden senin yeşiline konan. Oysaki sen dalları gür, haşin gölgenle dururken, uçarak bile sana yetişemezdim ben. Bir kuşun kanadına dokunan merhameti, sende hiç görmedim bakarken. El kadar hayvanın dökülürken al al serveti, görmezdin. Oysaki hep bu görmemeni senin kusuruna bağlardım bilmeden. Gönlün nasıl el verir, bir kuş nasıl kalır dalsız? Seni görünce neden titrer ki bu yekpare vücut çaresiz? Belki de güzide parçasıydın yüreğimin. Duymazdın, kaçardın, bilmezdin. Kim bilir belki de yeşildim ben senin için. Asla görmediğin, sadece ismini bildiğin. Ne yapmalı bilmiyorum. Sular seller gibi yazdığım defterlerin yapraklarını. Boyunlarını büküp uçak mı yapmalı? Sonra o boynu bükük çocuklara mı uçurmalı? Takılsın istiyorum deli divane uçağım. Benden beyhude sakladığın yapraklarına. Yolcuları sana yazdığım inci gibi satırlarım olsun. Sen vakti gelince okursun.